ये silsila.
Benim sorunum ne böyle? Ben bunu nasıl düşünebilirim? Sadece benim değil, bir sürü insanın hayatı mahvolabilir. Hem Veer'e ihanet edemem. Benim gitmem gerek. Hepsi bu. Nasıl gideceğim? Ama burada da kalamam. Nasıl bir ikileme düştüm ben? Ne yapacağım? Aman Tanrım.
Günaydın. Kahve? Bir fincan alabilir miyim lütfen? Teşekkür ederim. Pari, seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Be- benimle mi?
Evet. Kahveden sonra koşuya çıkalım mı?
Aa, çok üzgünüm ama ben gelemem.
Neden?
Sen kiracısın. O yüzden öyle kal. Böylesi daha iyi. Mişti, sen dün halamla ne konuşuyordun? Bana söylemediğin mesele nedir?
Hangi mesele?
E şey işte, Vir enişte gelince hepimiz susmuştuk.
<laughs> Hatırlamıyorum. Ama önemli bir şey değildi.
Nasıl yani? Önemli bir şey değilse o zaman bana söylemen gerekmez miydi? Mişti. Yoksa para konusu falan mı?
Ah, Pari önemli bir şey değil. Hem neden bu kadar geriliyorsun? Aniden çok olgunlaştın değil mi?
Bu Anş nerede?
Futbol antrenmanına gitti.
Ama şimdiye gelmesi gerekirdi.
Ben bakarım.
Aman tanrım, Anş sen, sana ne oldu böyle?
Aa, Anş, aman tanrım.
Bu, bu yaralar nasıl oldu?
Anş, bu, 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 bunlar da ne oğlum? Ha?
Babaanne bir şey sordu Anş. Nasıl oldu bunlar? Söylesene, ne oldu? Söylesene.
Anş, Anş, Anş.
Anş! Anş!
Oğlum ne oldu? Ailene de mi söylemeyeceksin?
Bir şey yok büyükanne, lütfen. Bırak beni.
Anş, Anş, bizi dinle ama...
Anş! Anş dinle lütfen.
Bir dakika. Benimle gel. Benimle gel dedim. Ne oldu öyle?
Bir şey olmadı dedim ya işte. Bırakın beni. Yalnız kalmak istiyorum. Böyle basit bir şeyi neden anlamıyorsunuz?
Seni yalnız falan bırakmayacağım. Sesini çıkarmadan otur orada. Anladın mı? Teşekkürler.
Hı.
Temizlenmek istemiyorum lütfen. Bırakın beni.
Kız meselesi değil mi? Öyleyse sen hiç merak etme. Ben de çok dayak yedim. Sorun yok.
Benim sevdiğim kızı Vivek diye bir arkadaşım da seviyormuş. Kız da ona gitti. Yani kardeş kuralı diye bir şey yok mu? Herkes bilir. Bütün okul biliyor. Onu seviyorum. Yine de yani benim hiç sevgilim olamaz mı yani?
<laughs> Gel buraya.
Aa, ya, yavaş biraz.
Yavaş yapacağım, yavaş yapacağım.
Ya,
Şimdi beni dinle. Senin olan hep senin kalır. Kimse onu senden alamaz. Bu yolda zorluklar olacaktır. Ama enseni karartma. Yenilgiyi kabul etme yeter, değil mi? Hı.
a, a.
Biraz acıyacaktır, bir şey olmayacak. Seni öfkeli genç adam. Fena değil, hı? Yavaş yavaş. Bir kardeş kuralımız olsun. Ne olursa olsun bana güvenebilirsin. Hı? Buu.
Hey hey. Ne oldu? Erkek o. Belki de onunla konuşmanın doğru yolu budur. Şimdi biz erkeklerin e, bakış açılarını anlayamayız, öyle değil mi? Sorun yok kızım.
Ee, burada uyuyayım mı?
Burada mı?
Hı?
Hmm. Tamam, uyu hadi.
Ee, valiz mi? Bir yere mi gidiyorsun?
Çıkarmadığım birkaç tane kalmıştı da onlar sadece. Sen uyusana, uzan hadi dinlen.
Tamam.
<clears throat> Oğlumun bu kadar öfkeli olduğunu bilmiyordum. Çok mu acıyor?
Evet.
Hmm. Teşekkür ederim. Benim, benim anlatamayacağım şeyi ona belki de sen anlattın. Bugün fark ettim ki insanın ağabeyi olunca çok fark ediyormuş. Teşekkür ederim.
Oo, hayır, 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 hayır. Tamam, tamam, tamam.
Ne kadar küçük değil mi anne? Adını ne koyalım?
Molly ile senin çocuğun, o yüzden adı da Anş olmalı.
Molly ile benim çocuğum. Anş. Anş?
<laughs> Anş. Beğendin mi?
Hayat biraz güzel olmalı canım. Hı? Bırak bütün sorunlarını kenara ve al benim güzel çayımı avucuna.
Teşekkür ederim.
Hı, rica ederim. Bu aralar televizyonda reklamlar gösteriliyor. Yaşlılar bunu içince gençler gibi düşünüyor diyorlar. <laughs> Tamam tamam, hayır yani demek istediğim insanın stresini almıyor mu? Hı? Sen de çayını iç ve merak etme.
Nasıl merak etmeyeyim? Hayatım boyunca kızları düşünüp durdum. Hiç kendilerini yalnız hissetmesinler istedim. Hatta sofrada yedikleri lokma sayısı bile farklı olmasın istedim. Ama bu arada da Anş'ı unuttum. O da büyüyor, onun da bana ihtiyacı var. Bugün onu görmeliydin. Her yerinden kan akıyordu. Anş için gerçekten çok endişeleniyorum, hem de çok.
Ah Radika. Hayatımızda zaten çok sorun var. Yenilerini ekleme. Bak kavga etmiş, dayak yemiş sonra eve gelmiş. Erkek bu Radika. Büyürken böyle şeyler olur. Arnav'ı unuttun mu sen? Kaç kere kavga edip böyle eve gelmişti? Hatırladın mı?
Hatırlıyorum. O kavgalar birkaç anlaşmazlıktan çıkmıştı. Anş kız meselesi için kavgaya karışmış. Bunların arasında fark var. Ben onu hiç bu kadar öfkeli görmemiştim. Kimseyle konuşmak istemedi bile. Şükürler olsun Ruhan durumu idare etti ve onunla konuştu.
İdare mi etti? O zaman lütfen sakin ol. Arnav meselesine gelince Arnav içinde sürekli Mişti ve parayla vakit geçiriyor diye endişeleniyorduk. Ama ne zaman büyüdü anlayamadık bile değil mi?
Evet.
Evet. Kız arkadaş konusunda da hiç sıkıntı çekmedi, travması olmadı çünkü iki arkadaşı vardı. Kız arkadaş. Hatta ona söylemekten yoruldum ama kız ve arkadaş kelimeleri arasındaki farkı kapat ve kız arkadaş yap dedim. Hatta sana şunu söyleyecektim.
Aa!
Öğrenmek istemiyorum.
Öyle mi? O zaman buraya neden geldin?
Sakinleşmek için. Beni anlayan tek kişi sensin.
Ah Tanrım. Her seferinde böyle duygusal şeylerden bahsediyorsun. Neden yapıyorsun bunu? <laughs> Gel buraya. <laughs>
Ah, teşekkür ederim.
Bana sorarsan boş ver bunları. Güzel bir ev partisi yapalım. Kaç gündür ortalık o kadar sakin ki.
Hiç değişmeyeceksin değil mi?
Neden değişik?
Alo efendim. Şey, aslında bugün biraz geç kalacağız. Aa, harika efendim. Aa, sağ olun, çok teşekkür ederim. Bence gidip ona teşekkür etmelisin Pari. Hatta ona ikimizin gidip teşekkür etmesi gerek. Değil mi?
Girin.
Ruhan, Anş'a baktığın için teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Sana söylemiştim değil mi? İyi bir çocuk. Bak, Anş'la ne güzel ilgilendi. Sen söyledin diye teşekkür ettim ona, tamam mı? Yoksa onunla konuşmakla hiç ilgilenmiyorum.
Tabii, tabii. Bak, onu hiç sevmediğim bir gerçek. Hiç sevmiyorum onu. Ama benim yüzümden onunla olan arkadaşlığın bozulsun istemem. Eğer onu arkadaş olarak istiyorsan sana kalmış. Ve e, bence o kadar kötü biri de değil. Anş'la çok güzel ilgilendi ve o gece sana da çok destek oldu. Her şey yolunda.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.